Amerika'da enflasyon verisi açıklandı ve küresel piyasalar için de oldukça önemli bir veriydi. Amerika'daki açıklanan enflasyon verisi beklentilerin altında açıklandı. %2.5 olarak bekleniyordu ama %2.4 olarak yıllık bazda açıklandı. Çekirdek enflasyonu %2.9 olarak bekleniyordu. %2.8 olarak açıklandı ve dolayısıyla Amerika'da açıklanan bu enflasyon verisinden sonra Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimlerine artık kesin gözüyle bakılıyor. Amerika Merkez Bankası Fed bir sonraki toplantıda faizleri pas geçecek. Bu cepte. Ancak bizim ajandamızda Amerika Merkez Bankası Fed'in bu yıl sonuna kadar en az bir kez faiz indireceğine dair beklentimiz güçlenmişti ve ajandamızda bu şekilde yazıyordu. Muhtemelen Eylül'e kadar Amerika Merkez Bankası Fed Temmuz ayı toplantısında faiz indirimi yapacak ve dolayısıyla da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da Temmuz ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayacak. Tabii merkez bankalarının faiz indirim beklentisi gerçekleşince özellikle yurt dışı piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimine başlayınca herkes dolar tarafında bir yukarı yönlü atak beklediğini düşünüyor. Dolar yükselir mi? Doları alalım mı? Dolar kopar gider mi diye çok sorular geliyor. Kesinlikle hayır. Evet, bu yıl başında yani 1 Ocak tarihinde 2025 yılına ilişkin dolar TL kurunda açıkladığımız kur neyse aynı yerde durmaya devam ediyoruz. 40-45 bandı. Bu 42 olabilir, 43 olabilir, 44 olabilir ama bu bant aralığında yılı tamamlarız. Çünkü dolar endeksinde bir gerileme var. Uluslararası piyasalarda dolar değer kaybediyor ve muhtemelen dolar endeksi 92 seviyesine kadar gerileyecek. O yüzden Amerika Merkez Bankası Fed faiz indirimi yapsa da, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimi yapsa da dolar TL kurunda hızlı, agresif yükselişler beklemeyin. Dolar kesinlikle bir yatırım aracı değildir ve dolara yatırım yapan veya dolara bir yatırım aracı olarak gören kesinlikle yanlış yapıyor. Bu tarafta özellikle dolar tarafına dikkat çekmek isterim. Diğer yandan Borsa İstanbul 100 Endeksinde yaşanan bayram öncesi ve bayram sonrası devam eden yükselişlerde dikkat çekici. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9720 puan seviyesinde şu an itibariyle. İşte yukarıda 9750, 9770 dirençleri var ama artık yavaş yavaş kar satışlarının gelmesi gerekiyor ve dolayısıyla kar satışlarının gelmesiyle Borsa İstanbul 100 Endeksinde 9450 puan seviyesini destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğim. O psikolojik direnç seviyesi olan 10.000 puan seviyesine gelmeden mutlaka teknik olarak bir düzeltme, bir kar satışı gelebilir. Takip edeceğimiz bant aralığı aşağıda 9450 puan seviyesi, yukarıda 9770 puan seviyesi. Bu bant aralıklarını takip edebilirsiniz ve özellikle yıl sonuna kadar 10.000 puan seviyesinin yukarısında ataklar gerçekleştirmesi muhtemel olacaktır. Düşüşleri alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğim. Dolar TL kuru 39 lira 17 kuruş seviyesinde. Dikkat ederseniz 38 liraya yerleşti, 38.50'ye yerleşti, 38.80'e yerleşti. Şimdi 39 lira seviyesine yerleşti. Muhtemelen önümüzdeki ayda 40 lira seviyesinin üzerine yerleşen bir kur göreceğiz. Dolar TL kuru göreceğiz. Yavaş da olsa yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Agresif bir patlama var mı? Agresif bir yükseliş var mı? Hayır, yok. Agresif bir yükseliş de zaten beklemiyoruz. Yıl içinde beklediğimiz kur neyse dolar tarafında aynı tarafta beklemeye devam ediyoruz. Euro dolar paritesi 1.1480 seviyesinde şu an itibariyle.
Euro dolar paritesine uzak durmaya devam ediyoruz ve kar satışlarında 1.13.30 seviyesini teknik olarak takip etmeye devam edeceğim. Yukarıda 1.14.80 direnç, yani şu anda tam direnç seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Ama yine yıl içinde 1.18 beklentimiz devam ediyor yıl sonuna kadar. Ama aşağıda boşluk alanlar var. Teknik olarak ihlal edilen alanlar var. Bu alanlar dolmadan Euro tarafına giriş yapmayı şu anda düşünmüyoruz. Ons altın şu anda 3340 dolar seviyesinde. Hem dün hem de bugün yine X hesabımdan ve Instagram hesabımdan kişisel öngörülerimi ve tahminlerimi paylaştım. Özellikle ons altın tarafında iki direnç seviyemiz vardı. 3360, 3380 dolar seviyesi, 3360 dolar seviyesinden satış geldi. Yani o kritik direnç seviyesi olan 3380 dolar seviyesini göstermediler. Yine 3280, 3380 dolar aralığında oyalanmaya devam edecek. Bant aralığımız aynı ve değişmedi. Aşağıda 3280 dolar seviyesi var. Yukarıda 3380 dolar seviyesi var. Bu bant aralığında yatay, sessiz bir şekilde oyalanmaya devam edecek. Bugünkü veriden sonra biraz toparlandı. Yani 3360 dolar seviyesine kadar yükselmek istedi. Hatta 3380 direncini test etmek istedi ama satıcılar hemen devreye girdi. Orada kar satışlarıyla birlikte 3340 dolar seviyesine kadar geriledi. Çin ve Amerika arasındaki ticaret savaşlarına ilişkin anlaşma haberleri de geliyor. Muhtemelen Amerika ve Çin liderleri bir araya gelince burada yeni bir fiyatlama göreceğiz olumlu yönde. Ama şu anda sessiz bekleyişini devam ettiren bir altın piyasası var. Malum altın yılın ilk yarısında bütün dünya merkez bankaları tarafından talep gördü. Özellikle en fazla altın alan ülkeler arasında ikinci sırada Türkiye var. Türkiye 2025 yılının ilk yarısında en fazla altın alan ülkeler arasında yerini aldı. Gram altın TL fiyatına baktığımız zaman serbest piyasalarda, yani kapalı çarşı piyasasında 4240 lira seviyesinde. Takip ettiğim bant aralığı 4150-4250. Bu bant aralığında oyalanmaya devam edecek. 4200 lira seviyesinin altına sarkmalarda tekrar bir yoruma ihtiyaç var ve yeniden yorumlayacağız. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar yine altın almalı mı? Ons altın tarafında her ne kadar düşüş yönlü beklentimiz devam etse de dolar TL kuru yüksek olduğu için gram TL tarafında düşüşler sınırlı kalıyor. Bu yıl 4500, devamında 4750 lira seviyesi var. Yani bu seviyeleri takip etmeye devam edeceğiz. Ama dikkat ederseniz 2 aydır altın fiyatlarındaki bu yükselişler durdu ve hız kesti. Özellikle Mart ayında ve Nisan ayında arkadaşlar altın fiyatları 4,5 aylık süreçte yatırımcısına çok erken bir getiri sağladı. Aylarca bekletebilir uyarım vardı. Gördüğünüz gibi 2 aydır altın fiyatları yatırımcısını bekletiyor. Aman aman bir yükseliş şu anda göremiyoruz. Tarihi zirvesi neydi? Tarihi zirvesi 4350 lira seviyesiydi. Oraları daha göremedi. Beklemeye devam ediyor. O yüzden aşağıdaki alanlar, o üçüncü dalış dediğim trend tamamlansın. Tekrar yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Özellikle yine son 2 haftadır gümüş tarafında da ciddi bir rally süreci söz konusu. Gümüş son bir haftadır adeta şov yaptı. 13 yılın zirvesini test etti. Gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatı 37 dolar seviyesinin üzerini test eden gümüşün ons fiyatı ve 47 lira seviyesinin üzerinde test eden bir gümüşün gram fiyatı vardı karşımızda. Ancak burada kar satışı yaşanmalı. Teknik olarak aşağı yönlü hareketleri izlemeye devam edeceğiz. Uyarım vardı. Şu anda gümüşün ons fiyatı 36.33 dolar seviyesinde, yani 0.60 puanlık bir düşüş var. Burada 35.80 dolar destek seviyesini takip edeceğim. Yine yukarıda 37 dolar direnç seviyesi var. Yine gümüş her zamanki ve her yıl yaptığı şovu yapıyor. Bekliyor, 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 bir anda altını tahtından ediyor. Ve yıl sonunda da aynı hareketi yapan bir gümüş gram ve ons fiyatı görmeye devam edeceğiz. Düşüşleri alım fırsatı olarak göreceğiz. Malum 2025 yılında bizim elimizde gümüş vardı. Altın yoktu. Altından çıkış yapıp gümüş pozisyonu almıştık. Gümüş pozisyonumuzu korumaya devam ediyoruz. 4,5 ay boyunca herkes altın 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 derken biz ısrarla gümüş ve gümüş yatırımını önermiştik ve gümüş tarafındaki güvencemizi ve gümüş tarafındaki güvenimizi her zaman ifade etmiştik. Hamdolsun bugün de bu haftada gümüş bizi mahcup etmedi. Yıllık bazda Aralık ayında mütalasını, hesabını hep beraber yapacağız. Gümüşün gram fiyatı 45 lira 72 kuruş seviyesinde. Burada 45 lira destek seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Yıl sonu hedefimizde herhangi bir değişiklik yok. 50-55 lira aralığında gram gümüş, 40-45 dolar aralığında gümüşün ons fiyatında bekleyişimiz devam edecek. Petrol fiyatlarında da 67.79 dolar seviyesi var. %2.29'luk bir yükseliş var. Yani 67 dolar seviyesinde Brent petrolün varil fiyatı yukarı yönlü kırdı. Bu ne demek oluyor? Bugün yarın muhtemelen pompa fiyatlarına, benzin fiyatlarına yeniden bir zam gelecek ve yeni zamlara hazır olmak gerekiyor. Özellikle petrol fiyatlarında yaşanan yukarı yönlü hareketler pompa fiyatlarına zam olarak yansıması normal bir süreç olarak karşımızda duracak. Bitcoin tarafındaki bu direnç seviyelerinin üstündeki kapanışlar devam ediyor. Yani 110 bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Ancak diğer videolarımda da ifade ettiğim gibi özellikle biz bayram tatilindeydik. 100 bin dolar seviyesinin üzerinde almayın. O zaman 109 bin dolara çıkmıştı. Trump'la Elon Musk arasında yaşanan bu kavgayla birlikte 100.500 dolar seviyesine kadar geriledi. Orada alanlar iyi yaptı. 109 bin dolar seviyesinden almadı. O seviyeyi bekleyenler iyi yaptı, iyi bir karar verdi ve şu anda 110 bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Yine bugün sosyal medya hesaplarımdan kişisel öngörümü paylaştım. Bu fiyatlardan ben Bitcoin almam. Yine 105 bin ve 104.500 dolar destek seviyeleri var. Onun aşağısına sarkarsa alırım. Ama şu anda bu seviyelerden Bitcoin almak bana oldukça pahalı geldiğini söyleyebilirim. Toparlamak gerekirse bugün küresel piyasalar için Amerika'da açıklanan enflasyon verisi oldukça önemliydi. Beklentinin altında bir veri açıklandı. Bu Amerika Merkez Bankası Fed'in faizleri indirme olasılığını güçlendirdi ve muhtemelen kısa vadede altın ve gümüş fiyatları daha diri durabilir. Nasıl olsa Fed faiz indirecek diye. Temmuz ayından sonra muhtemelen Eylül'e kadar veya Temmuz toplantısı da Amerika Merkez Bankası Fed 1, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2 faiz indirimlerine hazır olmakta fayda var ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Amerika Merkez Bankası faizinin, Fed'in faiz indirimleri piyasalarda yeni bir fiyatlamaya neden olacaktır. Ama tekrar etmekte fayda var. Yine sosyal medya hesaplarımdan Yazılı olarak paylaşmıştım. Sözlü olarak da teyit etmek istiyorum. Yılın ilk yarısında hangi enstrümanlara bilerek ve isteyerek yol vermişlerse yılın ikinci yarısında o enstrümanları baskılayacaklar. Yılın ilk yarısında baskılanan enstrümanlar yılın ikinci yarısında favori olacak. Mesela yılın ilk yarısında altın favoriydi. Yılın ikinci yarısında gümüş favori olacak. Yılın ilk yarısında borsalar baskı altında kalmıştı. Yılın ikinci yarısında borsalar rally yapacak. Yine petrol tarafında bir baskılanma vardı yılın ilk yarısında. Yılın ikinci yarısında yine petrol tarafında yükseliş olabilir. Mesela 72 dolar direnci. Yine euro dolar paritesinde yılın ilk yarısında hızlı yükselişler gördük. Yılın üçüncü çeyreğine kadar böyle bir baskı altında kalabilir. Yılın son çeyreğinde tekrar yükselmek isteyebilir. O yüzden bu dengelenmeyi bu hesaba göre yaparsanız daha isabetli olur. Ve en önemlisi yine birikimlerimizi çeşit yapıyoruz. Tek bir enstrümana yatırım yapmıyoruz. Birikimlerimizle kumar oynamıyoruz. Birikimlerimizi çeşitlendiriyoruz. Birikimlerini çeşitlendiren, sepet kültürünü uygulayan bütün yatırımcılar zarar etmeden yılı tamamlayacak. Ama tekrar etmekte yine fayda var. 2025 yılında yatırımcılar değil, kesinlikle sistem kazanacak. Sistemin verdiği kadar yatırımcılar anca alabilecek ve yılın ilk yarısında hiçbir yatırımcının kazanmadığını gördük. Örnek verelim. Borsada yatırımcısınız. Kazandınız mı? Hayır. Dolar ve döviz tarafında yatırımcısınız. Kazandınız mı? Hayır. Altın tarafında veya gümüş tarafında yatırımcısınız. Kazandınız mı? Hayır. Sadece beklediniz. Yani piyasayı oyalıyorlar.